Merhaba arkadaşlar, diyelim ki geçen sene 100 liramı bankadaki bir tasarruf hesabına yatırdım. Yani bir yıl önce 100 lira. Tam bir sene sonra bu para 110 liraya yükselmiş. Eğer işe sadece lira yönünden bakarsak param 10 lira artmış. Yani 100 liralık bir yatırımdan 10 lira kâr sağlamışım. Yani yüzdelik olarak düşünürsek %10'luk bir kazancım var. Ancak benim asıl öğrenmek istediğim şey şu. Bu oran bir sene önce 100 lira alabileceğimden ne kadar daha fazlasını alabileceğime tekabül ediyor mu? Gerçekten de bir sene öncesine kıyasla %10 daha fazla ürün ve hizmet alabiliyor muyum? Bunu hesaplamak için geçen seneden bu seneye varsayımsal bir enflasyon oranı düşünelim. Ne diyelim? Diyelim ki bir sene öncesiyle bugün arasında enflasyon oranı %2 olsun. Bu durumda geçtiğimiz yılın 100 lirası bugünün parasıyla ne kadardır? Eğer enflasyon %2 ise geçtiğimiz sene 100 liraya aldığınız şeyi bugün 102 liraya alabilirsiniz. O halde lira kazancımız bugünün parasıyla, yani bugünün kuruyla ne kadar? Yani şu anki alım gücümüz nedir? 110 lira şu anda elimizdeki para ve yine bugünün parasıyla düşünürsek 102 lira yatırmıştık. Bir sene önce bugünkü koşullarda 102 liralık bir alım gücüne denk düşen bir yatırım yapmışız. Şimdi bu para bize 110 liralık bir alım gücü sağlıyor. Yani bugünün parasıyla 8 lira daha fazla alım gücüne sahibiz. Peki reel kazancımız nedir? Bunu bulmak için de 110 liradan geçen seneki paramızın bugünkü değerini düşeceğiz. Böylelikle asıl lira kazancımızı bulmuş olacağız. Reel kazanç, yani bir sene içinde kazandığımız miktar bugünün parasıyla 8 lira. Yatırımımızsa bugünün parasıyla 102 liraydı. Şimdi hesap makinemizi alalım. 8 bölü 102'yi bulalım. Evet, %7,8'e eşit. Yani nominal kazancımız, yatırdığımız paraya karşılık aldığımız paranın fazlalığı %10 olsa bile, gerçek alım gücümüz %2'lik enflasyon sebebiyle yalnızca %7,8 artmış.